Aa Nisa, benim oyunum kapandı. Seninki de kapandı mı? Aa, karşıma Huggy Wuggy çıktı.
Aa abla bak bende de çıktı.
Aa Nisa, televizyon açıldı. Yoksa Huggy Wuggy mi gelecek?
Abla televizyonda da Huggy Wuggy var. Aa abla kapı çalıyor.
Ya Huggy Wuggy mi geldi yoksa?
Bence biz kapıyı açmayalım, annemi çağıralım.
Hadi Nisa koş annemi çağır.
Anne! Anne, anne, anne!
Anne anne.
Anne, anne!
Anne anne.
Ne oldu?
Anne kapı çalıyor.
Anne kapı çalıyor.
Aa, niye telaşlandınız ki, kapı çalabilir.
Anne Huggy Wuggy gelmiş olabilir.
Evet.
Aa, niye Huggy Wuggy gelmiş olabilir?
Bak anne, anne bir de telefonlar, tabletlerimizde Huggy Wuggy çıktı.
Anne. Evet televizyonda da çıktı.
Aa, televizyonda da mı çıktı?
Evet. Evet.
Ya ne diyorsunuz siz ya? Merak ettim. Aa, birisi ısrarla kapıya vuruyor.
Evet, Huggy Wuggy olabilir mi?
Aa, Huggy Wuggy olabilir mi ya? Allah Allah, beni de meraklandırdınız şimdi. Kapıya bakalım. İnşallah Huggy Wuggy değildir. Tamam bakalım. Önce delikten baksak mı?
İnşallah.
Önce delikten bakalım. Ay çok karanlık, hiçbir şey
Evet.
De gözükmüyor.
gözükmüyor. Nisa kapıyı açsak mı?
Açsak mı?
Hadi açalım. 3, 2, 1.
Bir.
Geride durun biraz. Geride durun, tamam mı? Bakalım kimse gözükmüyor ama ısrarla kapı çalıyor. Kim olabilir ya?
Anne açıyor.
Hadi açalım kapıyı. 3, 2, 1.
Bir, aç.
Aç. Aç anneciğim aç. Aa, kapının önündeki de kim? Aa, bir şey söyleyeceğim. Huggy Wuggy gelmiş. Aa, nasıl göndereceğiz biz bunu ya?
Aa,
Aa, kayboldu.
kayboldu anne.
Kayboldu. Aa, kayboldu.
Anne kayboldu.
Yere ne bıraktı? Bu da ne böyle ya? Aa, bunlar ne? Aa, size hediyeler getirmiş.
Anne. Çok güzel.
Çok güzel değil mi?
Anne çilekli yeni sezonu.
Ay, acaba çilekli mi? Yeni sezon ozmolar mı?
Bak çilek, üstünde çilek var.
Ay çok güzel gözüküyor değil mi?
Evet, yesek mi?
Aa, Nisa.
Anne bak meslek sezonuymuş.
Meslek sezonu mu? Ay, hadi açın bakalım.
Serisiymiş.
Bana niye bırakmamış ya? Hep size bırakmış. Hadi koşun açalım içeride değil mi? Hadi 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 koşun bakalım. Acaba ay inşallah sihirli değildir.
Anne bak tabletimize mor çıktı.
Yemeseniz mi? Ay tabletinizde o mu çıktı?
Evet.
Demek ki size çikolata getirmiş.
Bak bu da mavi.
Aa bakayım.
Çok tatlı bak.
Aa ne kadar da güzel. Casper'a benziyor. Seninki ne? Ya yemeseniz mi ya? Ben şüpheleniyorum. Huggy Wuggy bıraktığına göre bunları.
Bir de ben yiyeyim.
Nisa emin misin önce senin yemek istediğini?
Evet.
Tamam.
Ay abla harika görünüyor. Ben dayanamayacağım. Yiyeceğim. Bana bir şeyler oluyor. Aa abla bana ne oldu böyle? Abla baksana belim ağrıdı oynamaktan. Sakın yeme sakın.
Dayanamıyorum Nisa, çok güzel gözüküyor. Anne çok güzel gözüküyor.
Ay ya kardeşin Huggy Wuggy'ye dönüştü. Sakın yeme onu.
Ama ben de yesem.
Ay tamam hadi ye. Ne olacaksa olsun artık. Bakalım ne olacak. Çok merak ediyorum. Aa Melisa, sen yaşlı bir Noel Baba'ya dönüşmüşsün. Bu halin de böyle mi?
Anne ne yapacağım, ben böyle kalmak istemiyorum.
Melisa, Nisa da kayboldu. Ben sizi nasıl kurtaracağım? Bana bir çözüm yolu söyleyin. Ben nasıl kurtaracağım sizi?
Anne bilmiyorum ama bizi bir şekilde kurtar lütfen. Ben böyle dans edip durmak istemiyorum. Anne ne yapacağım, ben böyle kalmak istemiyorum.
Melisa, Nisa da kayboldu. Ben sizi nasıl kurtaracağım? Bana bir çözüm yolu söyleyin. Ben nasıl kurtaracağım sizi?
Anne bilmiyorum ama bizi bir şekilde kurtar lütfen. Ben böyle dans edip durmak istemiyorum.
Aa, herkes kayboldu. Nereye gitti bunlar? Onları kurtarmam lazım. Ne yapsam ki ya? Aa, yine kapı çalıyor. Acaba kapıya bir şey mi bıraktı yine? Hemen kapıyı açmalıyım. Sizi kurtaracağım. Bakalım bu sefer kapıda kim var? Aa, bir kapıyı açalım. Aa, bu da ne ya? Barbie gelmiş. Barbie, lütfen bana yardım et. Ben kızlarımı nasıl kurtaracağım? Birisi Noel Baba'ya dönüştü. Diğeri de Huggy Wuggy'ye dönüştü.
Hiç merak etme. Sihirli iksir bende. Şimdi ben kaybolacağım. Yere bıraktığım şeyi mutlaka onlara yedir.
Tamam, teşekkür ederim Barbie. Ah, Barbie kayboldu. Bakayım yere ne bıraktı? Aa, o da ne? Aa, Barbie'li bonibonlardan bırakmış. Çok teşekkür ederim Barbie. Ben şimdi bunları kızlarıma yedireyim. Hemen onları kurtarayım. Geliyorum, sizi kurtaracağım kızlar. Hemen geliyorum. Melisa, Melisa geldim. Bak sihirli iksiri buldum. Şimdi bunu yiyince eski haline dönüşeceksin. Korkma, tamam mı? Al bakalım bunu ye.
Tamam anne, hemen yiyeceğim. Ver hemen.
Al bakalım. Aa,
Geri geldim.
Abla sen geldin.
evet Nisa, kurtardık değil mi ablanı?
Evet ediyorum.
Ay evet kızım, sen dans etmekten yoruldun değil mi? Şimdi sıra kardeşini kurtaralım.
Evet.
O bonibondan kardeşine de ver, tamam mı? Ah, hadi ye bakalım Nisa, sen de bakalım eski haline dönecek misin? Ah Nisa, çok şükür kurtardım sizi. Bana kim yardım etti biliyor musunuz? Barbie yardım etti.
Barbie.
Evet, size bonibon getirdi, sihirli iksiri getirdi.
Evet, o da çok güzeldi.
Çok mu beğendiniz? Dedi ki bunu yerse dedi eski hallerine geri dönecekler dedi. Teşekkür ederiz Barbie. Seni çok seviyoruz. Lütfen hep, hep sen gel, tamam mı?
Evet, lütfen hep sen gel. Bizi böyle kötü, yaramaz şeylerden kurtar, tamam mı?
Lütfen kardeşim bir daha kaybolmayalım.
Evet.
Ay canlarım benim. Ben de çok korktum. Lütfen bir daha kaybolmayın, tamam mı? Ay her şey sihirli ya bu aralar, ne yesek bir şeye dönüşüyorsunuz. Kapı çalarsa açmayalım, tamam mı? Başımıza neler geldi ya, inanmıyorum.
Evet ya.
Bir daha kapı çalarsa açmayacağız değil mi? Of be, kurtulduk.
Evet.
Oley, kurtulduk, yaşasın. Bir daha kapıyı açmayalım değil mi Nisa ve Melisa? Ay siz bir yere gidince bir şeylere dönüşünce ben çok korkuyorum ya.
Şu bölümü geçemiyorum ya. Ya ben de geçemedim o bölümü.
Evime daha neler eklesem acaba? Oo, neler aldım.
Ya rengi tutturamadım ya. Ya örümcekten bir türlü kaçamıyorum. Ya nerede bu kutu?
Aa, evime zombiler bastı. Kaçmam lazım.
Aa benim tabletim kapandı. Şarjda vardı bunun. Ne oldu buna ya? Ya benim tabletim de kapandı. Şarjı 100'dü. Benimkine ne oldu?
Televizyon kapandı. Çalışsana ya.
Sesi siz de duyuyor musunuz? Evet duyuyorum.
Evin içinden geliyor ses.
Squid Game. Oyunu başlatıyorlar.
Benim oynayasım yok ya.
Kapıyı kilitleyeceğim. Balkonun kapısını kilitleyeceğim.
Camları kilitleyeceğim.
Burası tamam. Burası da tamam.
Camları kilitledim.
Geleceği varsa göreceği de var.
Abla abla, Squid Game bebeği geliyor.
Ne? Squid Game bebeği mi?
Evet abla.
Nisa babamı uyandırmalıyız.
Uyanır mı bilmiyorum ki.
Aa Nisa geliyor. Ben babamı uyandırmaya gidiyorum.
Baba baba uyan.
Baba baba. Uyan. Baba uyansana.
Baba uyan.
Baba uyan.
Baba uyan.
Baba.
Oh, ne oldu?
Baba
Baba.
Ne oldu?
uyan. Baba dışarıda Squid Game bebeği var.
Baba.
Ne, Squid Game bebeği mi var?
Evet. Evet.
Evet.
Nerede?
Baba gel. Gel.
Bakayım, bakayım bir saniye. Arkadaşlar Squid Game bebeği gelmiş.
Baba içeri girmiş.
O içeri girmiş.
Evet, koridorda yürüyor şu an.
Orada bu tarafa doğru geliyor. Kapının arkasına geçin. Nisa sen orada kal. Melisa sen de oraya çömeleceksin, tamam mı? Ben de buraya eğileceğim. Squid Game bebeğini kapıyı açacağız. Ne istediğini soracağım. Dur ne istiyormuş ya, merak ediyorum. Eğildiniz mi? Ben de eğildim, hazırım. Oh Nisa kapının önündesin. Nisa bu tarafa geç. Evet süpersin. Melisa ne yapıyorsun? Melisa kalk. Sen dik dur. İçeri girdiğinde sen hazır ol. Oh ne yapıyor? O geldi. Görüyorum. Aynadan görüyorum. Aynadan gördüm.
Evet baba.
Evet aynadan gördüm.
Orada.
Orada.
Aa baba sesini duyuyorum.
Baba içeri girdi.
Aa, kapının önünde. Kapının önünde. Kapının kulpunu tuttu.
Baba.
Kapıyı açacak. Kilidi yok. Kilidi yok.
Kilidi mi yok?
Anahtarı yok kapının.
Baba evet kilidi yok.
Kapının anahtarı yok. Neyse kalsın kalsın. İçeri girerse ne yapacağız? O Melisa burada şekerler var.
Aa baba şekerler var.
Şekerleri verir misin bana? Aa, şekerleri bana ver. Ha elinde dursun. Melisa elinde dursun. Şekerleri vereceğiz. Şekerleri verelim belki gider. Şeker için mi geldi acaba bilmiyoruz ki.
Bunlar da nerede?
Karpuzlu, karpuzlu, çilekli ve limonlu mangal şeker de var. Dördünü verince gitmesi lazım artık yani. Evet hazır mısınız?
Yani.
Kapıyı açıyoruz.
Evet Nisa dedi.
Arkadaşlar Squid Game bebeği geldi. Polis Nisa, polis Melisa. Nerf'üm nerede? Nerf'üm burada. Aa, Nerf'ümü alayım yanıma. Aa, oyun Nerf'üm. Nerf'üm yanımda dur. Hazır mıyız? Kapıyı açacağız.
Eğil eğil.
Tamam eğiliyorum. O kapının önünde.
Geliyor.
Kapının önünde kapıyı açacak.
Ne yapacağız?
Squid Game bebeği kapıyı açacak. Arkadaşlar hazır mıyız? Kapıyı açıyoruz.
Hazırız.
İçeri girecek. Şekerleri vereceğiz. İnşallah gider. Ne istediğini soracağım. Melisa hazır mısın?
Tamam. Hoparlörle mi sorsan acaba?
Oh. Yok kayboldu gibi.
Duyar herhalde.
Açsana. Melisa 1, 2, 3 açıyoruz. Hadi. Hadi orada mı?
Baba geldi.
Baba ne yapıyor?
Geldi. Oh kapının önünde. Bu tarafa bakıyor. Bekleyin. Ne yapıyor bu? O bu tarafa bakıyor. Aa, kıpırdamayın. Nisa kıpırdama. Aha, ne yapıyor? Bu tarafa bakıyor. O gözlerine bak. Hey Squid Game bebeği ne istiyorsun? Neden geldin? Polis Nisa ve polis Melisa'nın evine neden geldin? Neden geldiğini söyler misin?
Evet.
Aa, ben sizi aslında buraya oyuna götürmeye gelmiştim. Sizi oyuna götürecektim. Oyun başlayacak. Squid Game oyunu oynayacağız. Polis Nisa ve Polis Melisa'nın da katılmasını istiyorum.
Oh hayır.
Baba normalde bizi götürecek mi?
Evet. Evet. Evet bizi götür. Hayır biz oyun oynamak istemiyoruz.
Şekerleri verelim.
Evet bizde şeker var bir sürü. Sana şeker verelim git.
Hayır, oyun başlayacak. Oyun oynayacağız. Ben sizi oyuna götürmeye geldim buraya. Birazdan oyuna götüreceğim sizi. Oyun oynayacağız. Hep beraber oynayalım.
Hayır polis Nisa ve polis Melisa oyun oynamak istemiyor. Hayır gelmeyeceğiz. Polis Nisa ve polis Nisa oyun oynamak istemiyor.
Olmaz. Ben bir kere geldim buraya. Oyun oynamamız lazım. Squid Game oyununu oynayalım. Hadi çocuklar. Hadi polis Nisa. Hadi polis Melisa. Çıkın ortaya. Squid Game oyunu oynayacağız.
Hayır, biz oyun oynamayacağız. Polis Melisa da oyun oynamayacak. Polis Nisa da oyun oynamayacak. Yoksa seni hapise atarlar. Bak Squid Game bebeği, sana söylüyorum. Polis Nisa ve polis Melisa seni hapise atar yoksa.
Aa, beni hapise atacaklarmış. <laughs> Nerede be? Hapis nerede hani? Hapisi göremiyorum ki. Hapis nerede? Beni hapise atacaklarmış.
Bak Squid Game bebeği, polis Melisa ve polis Nisa seni hapse atar. Sana son kez söylüyoruz. Gidiyor musun? Gitmiyor musun?
Gitmiyorum işte. Hadi gelin de beni hapise atın.
Peki bunu sen istedin. Polis Nisa, polis Melisa hazır mısınız? Evet. Squid Game bebeğini hapsedeceğiz oraya. Melisa bizi dinlemeyecek. Polis Nisa, polis Melisa bu bizi dinlemeyecek. Hapisi çıkar, hapisin anahtarını çıkar. Onu hapise kilitleyeceğiz. Elektronik hapisimi çıkar. Squid Game bebeği son kez soruyorum. Gidiyor musun, gitmiyor musun? Polis Melisa'nın elinde şu anda ne var biliyor musun? Elektronik hapis var. Orada hapiste kilitli kalırsın.
<laughs> Beni kandırıyorsunuz. Neredeymiş elektronik hapis? Hani demir parmaklıklar? Göremiyorum. Siz beni kandırıyorsunuz. Gitmem için söylüyorsunuz değil mi?
Hayır Squid Game bebeği, gitmen için söylemiyoruz. Gerçekten söylüyoruz. Polis Melisa ve polis Nisa seni oraya hapseder. Orada kalırsın bak. Söylemedi deme.
Hadi hapsedin de beni göreyim. <laughs>
Polis Melisa hazır mısın? Polis Nisa hazır mıyız? Şimdi ben 3 dediğim zaman basıyorsun ve orada demir parmaklıkların arkasında kilitli kalıyor. Şekerlerimiz de bize kalıyor. Şekerler de almadı zaten. 1, 2, 3 bas. Aa, ne oldu? Kilitli kaldın işte. Hani kilitleyemezdik seni.
Baba indirmişim ha.
Evet, baksana ne yapmışsın? Demir parmaklıkların arkasında kaldı. Squid Game bebeği ne oldu?
Evet, ne oldu?
Çıkarın beni buradan. Çıkarın beni buradan. Çıkmak istiyorum. Neden böyle bir şey yaptınız? Hayır. Ben de inanmamıştım ya. Beni gerçekten hapsettiler buraya. Oh, polis Melisa, polis Nisa beni çıkartın buradan.
Hayır.
Hayır, seni çıkarmayacağız. Orada kalacaksın. Evet Squid Game bebeği, bugün orada kalacaksın. Sen bize inanmamıştın. Seni tutukladı. Polis Nisa ve polis Melisa seni tutukluyor. Görevlerini yaptılar.
Baba kapıyı kapatıyorum.
Kapat kapat. Melisa kapat kapıyı kapat.
Baba kapı kapandı.
Bravo polis Melisa.
Çak çak çak.
Bravo polis Nisa. Ne yaptık? Squid Game bebeğini hapsettik. Şekerler de bize kaldı.
Birini bana ver.
Aa, evet şekerler de bölüştüler. Evet, iki tanesi Nisa'nın oldu. İki tanesi de Melisa'nın oldu. Harikaydınız. Görüşürüz, bay bay.
Bay bay. Sık Nisa sık. Karton ketin üstüne sık.
Baba kaldı. Abla ilk kapının önünde. Direksiyona geçiyor. Bagaja gidelim. Abla şoför koltuğuna bindi.
Evet Nisa görüyorum.
Abla bizi arıyor.
Evet Nisa, sessiz ol.
Abla arabanın üstünden çıktı. Abla dışarı çıktı. Aa abla aklıma bir şey geldi.
Nisa onu ne yapacağız?
Abla bu kar spreyi ya, buna takacağız.
Tamam Nisa, arabadan çıktı, hemen arabaya binelim.
Koş abla koş.
Nisa ne tarafta?
Abla bu tarafta, buradan sıkacağım.
Tamam Nisa, hadi sık.
Abla bunun kapağı açılmıyor. Abla abla.
Ne, kapağı açılmıyor mu?
Evet.
Ver bana.
Çabuk abla geliyor.
Ah, açtım.
Teşekkürler. Gel bakalım.
Sık Nisa sık. Karton ketin üstüne sık. Sık donacak, hadi az kaldı. Bacaklarına sık, durma hadi. Nisa devam et, dondur şunu. Oluyor, hadi devam et, devam et. Hadi onun üstüne doğru sık, sakın durma. Dondur şunu Nisa, hadi yapabilirsin. Aferin Nisa, çok iyi gidiyorsun. Durma durma durma, hadi çabuk. Nisa üstüne sık. Nisa bu bitti.
İçeri girelim abla. Abla gitti mi acaba?
Dur bakıyorum bir saniye.
Abla sen tarafta dışarı çıkalım. Abla ne olmuş buraya?
Ay. Aa Nisa, aklıma fikir geldi.
Abla ne yapacaksın, onlar bizim.
Nisa gel beni takip et. Çabuk Nisa çabuk.
Abla ne yapıyorsun? Abla niye atıyorsun onları? Abla.
Nisa sadece takip et. Ha tamam oldu. Gel Nisa,
Abla geliyor.
Aynen Nisa, abur cuburları takip ediyor.
Aa abla güzel fikir. Arabadan uzaklaşıyor.
Evet Nisa, planım da buydu.
Abla yaklaştı, ne yapacağız?
Nisa şimdi saklanıyoruz.
Abla bizi arıyor.
Nisa 3 dediğim zaman arabaya koşacağız.
Tamam.
1, 2, 3.
1, 2, 3. Abla atlattık mı sence?
İnşallah Nisa, öyle tahmin ediyorum.
Abla bu ses ne?
Ne o Nisa?
Abla!
Nisa ne oldu?
Abla!
Ne oldu Nisa?
Abla!
Of, ne oldu Nisa?
Buraya geliyor. Kaç!
Neye geliyor mu? Nisa kaç! Nisa ne yapacağız ya?
Abla aklıma bir şey geldi.
Ne geldi?
Bu kartonda saklanarak otoparka gideceğiz.
Nisa tam zamanı öbür tarafa döndü şimdi.
Abla çabuk ol, çabuk ol.
Tamam Nisa, geldik, arabaya bin.
Koş.
Nisa bir baksana gitmiş mi?
Tamam. Abla gitmemiş, bu tarafa bakıyor. Abla ne duruyoruz, kaçalım.
Nisa üç dediğim zaman. 1, 2, 3.